Herkese merhaba, kanalımıza ve doğal yaşamımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cümbür cemaat köpeklerimizi dolaştırıyoruz. Paşa, Peri, Karamel, Zeyna yakışıklı ve küçük yavrular e, yarıya kadar geliyor. <laughs> Dedim o kadar da ufaklar alışmasın abi dedim. Abim onları e, şey götürdü. Birazcık ileriye bıraktı yuvalarına doğru. Bizim sabırsız kız çekiştiriyor, durmuyor. Paşa orada sabırsızlandı. Neden? Yürüyüş yapacağı, yapacağı için. Bak oradalar. Şimdi onlar da bizim arkamızdan gelecek.
Zeyna. Hemen.
Hadi gel abim.
Hadi biz gidiyoruz.
Hadi gel. Artık ee, mısırlar oldu, biçilecek değil mi abim?
Aynen.
Biçim yaklaştı.
Kurumaya başladı.
Evet.
Artık biçilecek. Zaten hoş bir görünüyor. Şöyle.
Oo, evet.
Karı yemiş hatta, kuşlar yemiş.
Evet.
Biraz daha ama şey, tabi bunun nemi ölçülüyor. Sanırım.
Tabii. Bunlar çoban çökerten. Ee, çok şifalı bir bitki. Öyle diyeyim. Tamam, kalsın onlar. Diğerleri gelmiyormuş. Annemin yanında ya. Hadi gel.
Gel, gel, gel. Gel.
Burada da
Silah.
Şila var. Kendini gösteriyor mu? Dolaşıyor aslında ama.
Silah.
Yok. Biz de hep birlikte yürüyüşe çıktık. Bugün bizim ufaklıklar bize kayış attı. Gelmiyorlar.
Evet.
Olsun.
Yanından yok.
Evet. Biz dolaşırız.
Selam demedim, herkese selam.
<laughs> Evet, ben girişi çoktan yaptım. Şimdi biz şu an akşamüstü yürüyüşü yapıyoruz. Geçen seneden hatırlayanlar olur belki videolarımızda. Burası zeytin oldu ama geçen sene biz buraya hep kavun, karpuz, kavun karpuz tarlasıydı.
Sağdan soldan.
Salatalık da kendinden çıkmış. Çoban çökertenler.
Soğanalım dedik.
İyi yapmışsınız ya. Hani yavrular nerede?
Gelmediler bugün, çağırdım ama.
Paşa hayır.
Allah Allah.
Annem orada ya, ondan orada duruyorlar.
Ha. Yalnız gel kızım. Peri hayır. Evet. Bizimkilerin önüne su koyuyoruz ama heh, buradan içmeyi daha çok seviyorlar.
Buradan içmeyi daha çok
Ee, komşumuz e, suluyor mısırları. Maşallah bu sene mısırların boyu da arşa çıktı bakın. Yol boyu.
Şuna. Gel. Neye bak, neye.
Ha?
Gel, gel, gel.
Ha, evet. Şurada. Gördüm. Şöyle yola kadar çıkalım. Mısır sulamasına bakın. Şarıl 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 akıyor.
Tamam tamam, içeri belki.
Hadi bakalım abim. Gel. Burası çok güzel. Hele sabaha karşı harika. Ayağıma çoban çökerten battı. Çoban çökerten çok şifalı bir bitki.
Normalde ıhlamur gibi içiyorsunuz. Tabi onu gölgede kurutacaksınız ilk önce.
Evet, demleyip dur. Ee, onları abim dolaştırıyor.
Ha.
Hatta onları da bir gün birlikte toplayalım.
Aynen.
Hatta bu videonun devamına toplayıp koyalım.
Onu ekleyelim.
Onu ekleyelim. Şöyle.
Of nasıl esiyor ama.
Of süper. Üç alanımız mısır. Hatta dört alanımız. Bizim arka tarafın orası da mısır.
Bu kadar mısırın içinde kalıyor.
He?
Mısırların içinde.
Evet. Buradaki mısırlar da olmuş. Bakın başakların ucu, saçakları e, kahverengi olmuş. Açık ilk mısır saçı gibi olunca püskülü. O zaman e, haşlayıp yiyebilirsiniz. Ama bunlar artık kurumuşlar yani.
Ama dedi ya Coşkun abi sağ olsun. İleride dedi diğer mısır tarlası daha yeni geliyor dedi. Bir hafta sonra hasata geliyor dedi.
Hı hı.
Püskülleri yeşil yani onların. Taze daha.
Aman yavaş.
Onları dedi koparabilir, yiyebilirsiniz dedi.
Evet. Paşa, Peri gel bakalım. Gel. Koş koş. İkisini de sana verdim. <laughs>
Deli sıkıntı değil mi? Geliyor.
Evet. Ver bakalım paşayı. Aman oğlum yavaş.
Şöyle birazcık daha yürüyelim abisi. Bak hatta şu mısırı birisi açmış bile. <laughs> Kuşlar değil mi? Kimler mısır haşlaması, közlemesi sever? Paşa çok çekiyor.
Ama ben her türlüsünü seviyorum.
Vallahi ben de mısır çok seviyorum.
Her türlüsü gider.
Evet. Fark etmiyor.
Fark etmez büyük mü?
Haşlama veyahut da közleme.
Yani ben yanında durursam anlaşılır. Benim boyum bir
Evet. <laughs> Bayağı yanında çok hızlı kaldı. <laughs>
Üzümlere bak.
Evet.
Hüseyin abi de palatur yaptırmış. Yani palatur dediğimiz yan dalların yere serilmesi. Yani bu yolların kapalı olması. Tabii ki iş yetişir. Sonra traktörle temizlemiş. Üzümler meydana çıkmış. Görüyorsunuz şöyle bir maşallah.
Evet. Dur.
Yakından çek abi. Böyle. Görüyorsunuz. Maşallah. Maşallah. Daha tabi olmadı. Olacak bunlar.
Evet, burası da bizim mısırın orası. Böyle mi gidelim?
Gel. Gel. Gel Çilek. Gel. Gel. Gel bir tanışın ya. Büyümeden.
Hı. Isırma kız. Oy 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 oy. Ha. Ha. Dişin mi kaşınıyor senin? Gel. Karameli. Ne oldu Karamel? Rahat bırakmıyorlar mı seni? Ne oldu? Seni rahat bırakmıyorlar mı? Aynı renkte bak. İkisi de böyle, ikisi de öyle.
Yavaş yavaş ısırdım. Ah ben de seni. Daha bu şimdiden ısırıyor abisi. Büyüyünce kim bilir ne olacak. Şuna bak. Oh. Bak. <laughs> Oyun istiyorlar bak. Aha çekiyor. Ana. Hadi lan. Hadi lan ısır. Ha? Hı. Hı. Amanın amanın. Ne bu tatlılık lan? Bu tatlılık ne bu tatlılık? Ha? Ne bu tatlılık? Hı. Yakışıklı.
Ne bu güzellik he? Bu güzellik ne? Bu güzellik ne? Merhaba de. Ha? Merhaba de. Hop! Ablalar, abiler, abone olmayı unutmayın. Değil mi? Annesinin yanına bırakalım. Emiyorlar. Ne bu? Hı? Ne bu? Ne, ne bu? Ne, ne, ne? Beğeniyorum, bekliyoruz. Değil mi? Hı? Bekliyoruz değil mi? Like atın, like.
Ama iniyor. Değil mi?
Şimdi parmağım kalmayacak herhalde. Au!
Abi bunlar şimdiden elimi tutup çekiyor. Büyüyünce kim bilir ne yapacaklar. Yemek vermeye de korkulur bunlara. Bak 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 bak. İğne gibi batıyor dişleri.
Biraz daha büyüsünler. Ortaya böyle eşya tabelatası çeker.
<laughs> Evet. O küçük top var ama onunla oynamıyorlar daha. Herhalde büyük geliyorlar ağzına. Aha bileğe çıktı. Yavaş <laughs> bak bak tuttu götürüyor bak. Götürüyor bak. Huh. Bayağı acıttılar. <laughs> İnşallah ellerim kanar mı şimdi? Kanar mı elim? Ay benim ponçiklerim. Tombalaklarım benim. Oo. Hepinize renk renk tasma alacağım. Değil mi abisi?
Rengarenk olacak.
Evet, rengarenk. Oo, ponçik. Ponçik. Hani ponçik? Aha, kardeşinin bacağına döndü ısırmaya. Şu bizim hep çeşme kafaları tasada duruyordu. Ağzıyla tutup getirmişler baksana. Zaten bu kırık. Bunu direkt çöpe atayım şimdi. Yavaş. Çok oyuncular, bir de yedi tane olunca hepsi sağdan soldan tutup bir şey getiriyorlar. Yani dışarıda bir, bir şey bırakmaya gelmiyor. Hemen anında buluyorlar. Bak oyun istiyor bak bak. Ne oldu? <laughs> Çukura düşüyormuş. <laughs> Ne güzel. İneceksin mi aşağı? İnmeyeceksin mi? Bak bak. Bak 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 bak. Bak. Yavaş. Gel. <laughs> Ne bu tatlılık? Ne bu tatlılık?
Sana.
Sen? Fesleğen saksısını düşüyormuş. Havalar geriliyor.
Ah gitti. Vallahi oynattı fesleğeni. Koputtu.
Biz ekiyoruz, o kök çıkarıyor.
Toprağa deşti ya. Patilerinle. Babanın yanına gittiler şimdi.
Paşa'yı baksana. Üç kuşak bir arada.
Oh.
Çiçek kızım benim, çiçek oğlum. Ay ne güzel durdu Atmi'nin yanında. Yerim seni ben. İki güzellik bir arada. Ha, çiçeği de kokluyor. <laughs> Paşa. Paşa. <laughs> Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne ne. <laughs> Ay. Bak abisini annesi sandı. Hayır.